Arkadaşlar selam. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda hatırladığınız gibi önceki bölümde su bidonuyla kol ve bilek antrenmanı yapmıştık. Bu videoda da bölüm 2 olarak karın kası antrenmanı yapacağım sizlerle birlikte. Bu programı özellikle ağırlıklı yapıyoruz. Hani su şişesi karnımızın üstünde olduğu için karın kasını özellikle daha iyi gelişimi sağlayacaktır ağırlıklı çalışmak. Kendi halinize göre iftardan önce ya da sonra bunu ayarlarsınız. Sizin için daha faydalı olur. Hareketlerimiz 3 set şeklinde olacak arkadaşlar. Her set 12-15 tekrar arası. Dinlenme süreleri de yine 20-30 saniye arası olacak. İftardan önce uygulayacaksanız dinlenme sürelerini biraz daha arttırabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Antrenman programına geçmeden önce arkadaşlar bu videoları oruçlu çekiyorum. Sabah hani videoyu ayarlayıp akşama yetiştirmek için emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Benim yolun başından beri destekleyenler var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. O zaman antrenman programına geçelim. İlk hareketimiz side bend hareketiyle başlıyorum. Bu harekette ayaktayım dediğim gibi. Elimde su bidonu var. Bunu tek tek ellerimle uygulayacağım. Diğer elim kafamın arkasında şu şekilde. Yukarıda karnımın diğer tarafını sıkıştırıyorum arkadaşlar. Her kol için 15 tekrar. Evet, geldik ağırlıklı karın kasının en güzel ve en etkili hareketine. Bu harekette bildiğimiz mekik yapıyoruz arkadaşlar ama karnımızın üstünde ağırlık olacak. Şu şekilde yattım. Ellerimle kapatıyorum şişesini düşmesin diye. Yukarı kaldırırken karnımı sıkıştırıyorum.
Hareketine. Bu harekette benim önceki videolarda da uyguladığım programda olan hareketten birini uygulayacağım. Normalde dumbbell koyuyordum. Bunda su şişemi koydum yine. Ekipmanım bu olduğu için. Ellerim yerde. Bacaklarımı karnıma çekiyorum. Sol tarafa, sonra sağ tarafa itiyorum. Bu hareket hem karnın üstünü hem altını da çok iyi çalıştırdığı için en etkili hareketler de ikinci sırada. Bu harekette bacaklarımı ikisini birleştiriyorum ve su şişesini yukarısına kaldıracağım. Asla bacaklarım şişeye değmeyecek. Yapamıyorsanız şişeyi yan çevirip daha kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, geldim dördüncü harekete. Bu harekette yine yan karın için etkili hareketlerden biri. Elime aldım su bidonunu. Bacaklarım havada. Zaten üst üste de koyabilirsiniz. Karşıya bakıyorum. Bir sola, bir sağa götürüyorum su şişesini. Döndürüyorum. Son hareketimiz plank yapıp antrenmanı bitirmekti. Bu plank'i de 4 set şeklinde yok 3 set olur, 3 set şeklinde uygulayabilirsiniz. 1 dakika şeklinde. Ellerim bu şekilde, bacaklarım karşıda, vücudum dik bir şekilde bekliyorum. Şu şekilde veya aşağıda beklemiyorum. Tam ortadayım.
Kısaca anlatmak gerekirse programımız bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Videonun başında da söylemiştim. Abone olmanız benim için çok büyük destek kaynağı olur. Moral, motivasyon açısından da aynı şekilde. Söyleyeceklerim bu kadar. Dumbbell varsa dumbbell da uygulayabilirsiniz. Zaten bunun karın kası ile ilgili 5. videom herhalde. Diğer videolarda göz atabilirsiniz kanalda. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi antrenmanlar.